يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Binlerce binlerce mümin tek yürek halinde bana koşardı. Hemşerim Nebiler yüzü hürmetine.
Kardeşlerimiz bir iki başlıkta kısa bir şeyler söyleyip sözü bitireceğim. Ee, elhamdülillah seçim selametle sona erdi. Rabbim bu seçimin sonuçlarını da ümmete, mazlum coğrafyaya ve bizlere hayırlı kılsın.
بداية أريد أن أنبه على شيئين. الأول هي أن الانتخابات فاتت بخير إن شاء الله، ونتمنى أن هذا هذا النجاح يكون خيرا لكل الأمة إن شاء الله.
Bir de kurban dönemi başlamış bulunmaktadır. Biz de İ H H olarak kurban startımızı verdik. Tüm dünyada kurban çalışmamız bu yıl kurban bedelimiz üç bin yedi yüz T L olacak. Desteklerinizi bekliyoruz.
كما تعلمون أمامنا عيد الأضحية، وإن شاء الله نحن كجمعية إيهاها بدأنا بالترويج لذلك. سعر الأضحية هي ثلاثة آلاف وسبعمئة وخمسين.
Evet. Tekrar tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Mavi Marmara kutsal olan Kudüs için yola çıkmıştı. Mescid-i Aksa için yola çıkmıştı. O dava devam ediyor, o mücadele devam ediyor. Mavi Marmara o mücadelenin bir kısmındaydı ve o kısmı inşallah devam edecek. Ta Mescid-i Aksa, Filistin ve tüm İslam beldeleri özgür oluncaya kadar bu mücadele devam edecek sizlerin destekleriyle. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz.
Rabbine hamdolsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salatü selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, inayeti, mağfireti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Selam olsun Diyarbakır'dan Şehit Ali Haydar Bengi'ye. Selam olsun İstanbul'dan Şehit Cevdet Kılıçlar'a. Selam olsun Adana'dan Şehit Çetin Topçuoğlu'na. Selam olsun Malatya'da, Malatya'dan Şehit Necdet Yıldırım'a. Selam olsun Kayseri'den on dokuz yaşında şehadet şerbetini içerek uçup aramızdan giden Furkan Doğan'a selam olsun.
Selam olsun Adıyaman'dan Şehit Fahri Yıldız'a, Yaldız'a. Selam olsun İzmir'den Şehit Cengiz Songür'e. Ve selam olsun Mersin'den Şehit Cengiz Akyüz'e. Ve selam olsun Ankara'dan Şehit Uğur Süleyman Söylemez'e. Rabbim şehadetlerini kabul eylesin. İnşallah burada buluştuğumuz gibi şehitlerimizle beraber cennet-i alada buluşmayı da bizlere nasip eylesin. Çok değerli kardeşlerim, muhterem hocalarım, kıymetli başkanlarım, İ H H'ya gönül vermiş, gayret sarf eden gençlerimiz, yiğitlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler. Biraz önce de takdim edilirken ifade edildi. Aramızda birlikte gemide olduğumuz arkadaşlarımız, gemi arkadaşlarımız, en sadık, en güçlü, en kuvvetli arkadaşlık bağıyla bağlı olduğumuz aynı yolun yolcusu, aynı geminin arkadaşı kardeşlerimiz var. Elbette benim söyleyeceklerimden çok daha kıymetlilerini onlar sizlerle paylaşabileceklerdi ama sözcülük görevini bize tevdi ettiler. Eksik noksan kusur bırakırsam onlardan özür diliyorum. İnsan hak ve hürriyetlerinin ihlal edildiği bölgelerin başında hepiniz hepimiz biliyor ki, biliyoruz ki Orta Doğu geliyor. Milyonlarca insanın yaşama hakkına kastedilen, yüz binlerce insanın hapishanelerde özgür yaşam hakkından mahrum bırakılan Filistin, Irak, Suriye'deki hak, hak ihlalleri geliyor. Ve yarım asırdır devam eden, hatta daha fazla devam eden hak ihlallerine dünyada hak ihlallerini izleyen kurum kuruluşlar dahil hepsi göz yumuyor ve seyirci kalıyorlar. Gazze tam bir açık cezaevi haline dönüşmüştü. İsrail, terör devleti İsrail, Gazze'yi abluka altına almış ve ambargo uyguluyordu. Bu ablukayı delmek ve ambargoyu ortadan kaldırarak Oradaki mazlum insanların yanında olduğumuzu, belki bir gemiyle bütün sorunlarını çözemeyiz ama beraber olduğumuzu, bir olduğumuzu ortaya koymak için uluslararası camiadan vicdan sahibi birçok insan önce kara konvoyu ile, peşinden de Özgürlük Filosu Mavi Marmara ile yola çıktık.
Kıblesi, İslam dininin kutsal mabedi, peygamberlerin orada izleri, üç büyük.